Bugüne kadar devletimizin ne kadar doğru yolda yürüdüğünü sizlere hep aktardık. Bir devlette olumsuz yönler yok mudur? Elbette ki vardır. Dünyanın en huzurlu ülkeleri olarak adlandırılan zengin bazı ülkelerde bile her şey dört dörtlük yürümez. Mutlaka eksikler vardır. Ve bu eksiklerin giderilmesi için de dile getirilmesi gerekir. İşte biz de bugünkü videomuzda bunu yapacağız. Bize yorumlarda yazdınız. Hep olumlu şeyleri anlatıyorsun. Biraz da olumsuz şeylerden bahset diye. Biz de bugün son yaşanan salgın hastalıktan sonra tüm ülkemizin gündemini kilitleyen araba piyasasının ani tırmanışı ve yükselmiş olan ÖTV fiyatlarını şöyle etraflıca bir inceleyelim istedik. Öncelikle yaptığımız birkaç görüşmede aldığımız çok önemli bilgiler vardı. Bu bilgiler millete nasıl yalan söylendiğinin en güzel kanıtıydı. Devam etmeden önce şunu belirtelim. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyor musunuz? Siz de gözünüze takılan, ülkemizdeki bazı hoşunuza gitmeyen ancak devletin bekası için sabrettiğiniz bu tip konuları anlatmamızı ister misiniz? Ekonomi, eğitim, piyasalar, zamlar vesaire her şey olabilir. Çünkü az evvel de dediğimiz gibi hiçbir ülkede her şey dört dörtlük yürümez. Mutlaka aksayan ve olumsuz giden noktalar olabilir. Bu konuda yorumlarınızı bekliyor olacağız. Şimdi başlayalım. Olayı iyi analiz etmek için ilk önce 2019 senesinin başlarına dönmemiz lazım. Yani salgından aylar öncesine. Bunu anlatırken de kendimden örnek vererek başlamak istiyorum. Eski takipçilerimiz hatırlayacaktır ki askere giderken bedelli askerlik ücreti hazırdı. Ancak hem kişiliğim gereği hem de ailemin isteği doğrultusunda normal askerlik yapmayı tercih ettim. Doğal olarak da bu para benim cebime kalmış oldu. 6 aylık askerlik görevimi bitirip Kıbrıs'tan Türkiye'ye döndüğümde 40 bin lira civarı bir araba almayı planlıyordum. Tam da o esnada salgın Avrupa'ya yeni yeni sıçramıştı ve hızla yayılıyordu. Ve ben askerliğimi tamamlayıp geldikten bir hafta sonra ilk vakayı Türkiye'de Sağlık Bakanı açıkladı.
Küçük küçük araba fiyatlarına bakmaya başlamıştım. Ve bir de baktım ki benim 40 bin liraya almaya çalıştığım eski model Volkswagen Passat 90 bin liraları aşmış. Tabi moralim çok bozuldu. Araba hayalim de suya düşmüş oldu. Sağlık olsun diyerek o gün o defteri kapattım. Ancak benim gibi parasını biriktirmiş, çalışmış, çabalamış milyonlarca insan kısa bir zaman diliminde uçuk kaçık ikinci el araç fiyatlarıyla karşı karşıya kaldılar. Biz o gün de bunu gündeme getirelim dedik. Fakat acaba bir şey mi var ki devlet buna müdahale etmiyor? En iyisi biraz bekleyelim dedik. Ancak değişen hiçbir şey olmadı. O günden bugüne tam 1,5 sene geçti. İkinci el araç piyasası hala da fiyatları katlamaya devam ediyor. Yerli veya yabancı, eski veya yeni hiç fark etmez, hepsi iki katı. En basit örneğini şu anda görüyorsunuz. Bir TOFAŞ Şahin bile 40-50 bin liralara dayanmış durumda. Şimdi bunu iyi analiz etmek için sıfır araçların, yani fabrika çıkışlı araçların piyasasına bakmak lazım. Aynı zamanda ilk önce basında neyin pompalandığına bakmak gerekiyor. Sıfır araç piyasasında dünyada salgından dolayı çip üretimi durduğu için araç fiyatları ikiye katlanmış şeklinde haber furyası 2019'da salgın hızlandığından beri özellikle 2020 senesinde tüm dünyada ciddi anlamda pompalandı ve bir kıtlık havası estirildi resmen. Buna bağlı olarak zaten hemen ikinci el araç piyasası tavan yaptı. İşte bu çip krizi olayının hastalıkla bağlantısını anlamadan araba piyasasında nelerin döndüğünü de anlamak imkansızdır. Yaptığımız bütün araştırmalarda dünyadaki bütün araç firmalarının bir el tarafından kumanda edilerek hepsi aynı ağızdan çip yok üretim yapamıyoruz sloganını atmaya başladığında aslında her şey ortaya çıkmaya başlamıştı. Kore'nin, Japonya'nın ürettiği, hatta Vestel'in ben üretiyorum çiplerimi dediği o çip makinesini üreten bir Alman firmasıdır. Ve bu firma dünyaya bu makineleri satıyor. Dünyada da bu makineyi şu ana kadar yapabilen yok. Üreteceğiniz çipi söylüyorsunuz, onun makinesini hazırlayıp size teslim ediyorlar. Bunun tanıtımını da yıllar önce Nazif Zorlu, Vestel'in tanıtımı belgeselinde çip makinesinin nasıl bir şey olduğunu detayıyla anlatmıştı. İzlemek isteyenler internetten izleyebilirler. Şimdi biz soruyoruz, dünyanın en büyük araba pazarı olan Almanya, aynı zamanda araba için çipleri üreten, beyin kartları üreten makineyi üreten de Almanya olmasına rağmen nasıl oluyor da çip krizi başlayıp araba kıtlığı başlıyor? Bunun bir izah şekli var mıdır? İşte bütün oyun da burada ortaya çıkıyor zaten. Bir bahane lazımdı, o bahane de çipti. Ve bunu bahane ederken de insanların sağlıklarıyla boğuştuğu bir hastalığı, yani salgını bahane ederek bakın salgın çıktı, çip krizi başladı, artık araba yok deyip bir kıtlık başlatıldı. Ve o kıtlıktan faydalanıp fiyatlar tavan yaptırıldı. Fiyatlar oturunca da sessiz sedasız full üretim devam etmeye başladı. Örneğin şu anda ekranda Alman araba devlerinin üretim tesislerini izliyorsunuz. Adama sormazlar mı? Hani çip krizi vardı? Neyle üretiyorsunuz bu arabaları?
Hadi diyelim üretebiliyorsunuz. Çip krizi bittiyse neden fiyatları salgın öncesine düşürmüyorsunuz diye adama sormazlar mı? Kısaca büyük bir tezgahla gerek aşı piyasasında, gerekse araçlarda, gerekse bazı gıda mamullerinde milletin cebinden parayı çekip aldılar. Sizce de haksız mıyız? Biz bir önceki videomuzda ne kadar bir araç bolluğunun olduğunu, çoğu insanın bu kadar pahalı fiyatlara rağmen hala da araç alabildiğinden ve İstanbul'un trafiğinin felç durumda olduğundan bahsetmiştik. Ve 2 yıl içinde trafiğe 3,5 milyon civarı sıfır aracın trafiğe katılması demek devasa bir olay demektir. Bir daha belirtiyorum ki bunlar sıfır araçtır. Ama öyle bir kesim var ki onlar da sadece ikinci el araç almak zorunda olan vatandaşlarımızdır. İşte tam burada kendi fikrimizi söylememizin zamanı geldi. Evet, biz de diyoruz ki artık devletimiz özellikle bu araba piyasasına ciddi anlamda ağırlık vermelidir. Örneğin ülkemizde üretilen hangi araç varsa bunların Türkiye temsilcileriyle, yetkilileriyle görüşüp gel bakalım kardeşim, çip krizi var diyordun, şimdi çatır çatır reklam yapıp iki katı fiyatına araba satmaya çalışıyorsun. Demek ki sorunu çözmüşsünüz. Hadi bakalım fiyatı aşağı çekin, benim milletimi mağdur etmeyin demelidir diye düşünüyoruz. Yani devletimiz bu işle birebir ilgilenip araç fiyatlarına resmen çeki düzen vermelidir. Çünkü bu iş böyle yürümez. Başta da dediğimiz gibi bir TOFAŞ bile 50 bin liralara dayandıysa devletimizin bu işe dur demesinin zamanı gelmiştir. Tıpkı benim askerden geldiğim dönemde yaşadığım gibi parasını yıllarca biriktirip bir araba hayali kurup da fiyatlarının iki katına çıkması yüzünden alamayan milyonlarca insanımız var. Bu konuda devletimizin tepesini suçlamıyoruz. Çünkü burada küresel bir oyun döndü ve dünyadaki bütün araç firmaları bu işe dahil oldu. Türkiye'nin bu işi tek başına çözmesi imkansızdı. Ama bugünkü durumda en azından ikinci el piyasasına müdahale edilebilir. Veya Türkiye'deki üretici firmalara baskı yapılabilir. Devletimizin buna gücü ve kudreti yeterlidir. En önemli husus ise alınan her araçtan haraç mezat kesilen kasko bedelleri ve sigorta bedelleri. Bunlara da kapsamlı bir düzenleme getirilmelidir. Bu kadar yüksek kasko ve sigorta bedelleriyle adalet sağlanamaz. Bunun yanı sıra şimdi herkes diyecektir neden ÖTV'lerden bahsetmedin diye. Hemen ondan da bahsedelim. Biz bu konuda da bir düzenleme yapılmasından tarafız. Bu kadar yüksek ÖTV'ler ile araba hayali kuran insanlarımızın hayallerinin kırılmasını istemiyoruz. Tekrar söylüyoruz, devletimizin buna gücü vardır ve isterse başarabilir. En önemlisi TOGG'un bir an evvel piyasaya çıkması, uygun ve sıfır faizli krediyle devlet destekli satılacağının, hatta ÖTV'sinin olmayacağının bilgisi bize gelmeye başladı. Araç fiyatını soran arkadaşlarımıza da şunu söyleyebiliriz ki bu da yakında netleşecek ve biz de sizlere aktaracağız. Umuyoruz ki yerli arabada bize gelen bilgi aynen gerçekleşir. Türkiye'nin ve dünyanın üzerinde kurgulanan araba oyunu yerli arabayla kırılmış olacak. Çünkü kendini alternatifsiz gören firmalar bütün dünyada istedikleri oyunu kurguladılar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum yerinde belirtin lütfen.